Kız Kürşat Bey'in oğlu olursa altın dağıtacakmış diyorlar.
Abo deme kız, deseniz oğlan olursa yaşadık.
Hadi inşallah.
Baksana Kürşat Bey'e, yerine sığmıyor.
He he, baksana ne kadar heyecanlı.
Konuş bakayım, ne öğrendin?
Savaşı çocuk şubeye götürmüşler beyim.
Ağzından bir şey kaçırmamış değil mi? Öğrettiğim gibi mi konuşmuş?
Merak etmeyesin. Silahla oynuyordum, elimde patladı demiş. Ağlamış, yalvarıp yakarmış istemeden oldu diye.
Aferin, aferin. Ee, madem çocuğu götürdüler, sen nerede kaldın bu saate kadar?
Yollar kalabalıktı beyim. Mehmet Müdür'ün cenazesinden kelli. İyi insandı ya. Seveni çokmuş. Sokaklar kıyamet insan dolu.
Onu işimize karışma diye çok ikaz ettim. Dinlemedi. Dostluk kurmaya çalıştım, yanaşmadı. Göz yum dedim, onu da yapmadı. Sabrettim, sabrettim ama sabır da bir yere kadar canım. Kilimci Kürşat'la uğraşarak kendine yazık etti. Hey. Hey. Hey be! Meryem.
Başımız sağ olsun.
Erkek mi?
Bir kızın oldu. Anası adını Canfeza koydu.
Benim. Allah'ım nasıl olur? Reva mıdır başıma verdim bu felaket?
Revadır. Bu senin döktüğün kanın bedelidir.
Ben durduk yere kan dökmedim ana, o canım yaktı.
Sen yörüklerin içinde bir yüz karasısın. Devlete baş kaldırdın. Yetmedi ciğerinden bir parça kopardın. Sen ki o anlı şanlı yörüklerin adına kara çaldın. Senin gibi kötüsü gelmedi soyumuza. Bundan gayrı gönenmeyeceksin. Akıttığın kan şu Sabi'nin kaderine yazıldı. O kan günü gelince kızını bulacak. O güne kadar bekle. Allah hesap kesmekte çok sabırlıdır. Senin adını ben Kürşat kodum. Beylerden yiğit bir bey ol diye. Sen o adı taşıyamadın. Gayrı sen bir Nemrut'sun.
Ana onlar nasıl kem söz.
Sus! Ananın sesine iyi kulak ver. Çünkü bu son duyuşun. Allah şahidim olsun ki bir daha seninle konuşmayacağım. Sofrada oturmayacağım. Ekmeğini yemeyeceğim. Suyunu içmeyeceğim. Benim oğlum Kürşat bugün öldü.
Deme ana.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.